Deva Partisi Kurucular Kurulu üyesi Metin Gürcan, sosyal medya hesabından gözaltına alındığını açıkladı. Gürcan şu ifadeleri kullandı. Siyasi casusluk suçlaması ile gözaltına alınıyorum. Polisler evde, arama yapıyorlar, şok oldum. Desteğinizi istiyorum. AKP'li milletvekilleri geçtiğimiz günlerde, gerekirse aylarca soğan ekmek yeriz. 1 kilo yerine yarım kilo et yeriz, domatesi 2 kilo yerine 2 tane alırız diyerek vatandaşa tavsiyede bulunmuştu. Tepki çeken bu sözlerin hemen ardından, Adalet Bakanlığı bütçe görüşmelerinde, Gaziantep sofrası kuruldu. AKP Gaziantep Milletvekili Nejat Koçer'in davetiyle meclis lokantasına gelen, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Mutfak Sanatları Merkezi Şefi Doğa Çitçi, özel yemekler hazırladı. Vedat Milor, isim vermeden döviz kurundaki yükselişe karşı, belki soğan ekmek yiyeceğiz diyen AKP'li Uğur Aydemir'e, menemen soğanlı mı, soğansız mı yenir tartışması üzerinden gönderme yaptı. Menemen soğanlı mı olur soğansız mı anketi gündem olan Milor, bu kez de sosyal medya hesabından, gerekirse menemeni soğansız yeriz, dedi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Cumhurbaşkanı kararıyla, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine ilişkin üzgün olduğunu ifade ederek, İstanbul Sözleşmesi, Türkiye'de eninde sonunda yeniden yüksek bir ciddiyetle uygulanacak. Hiçbirimizin şüphesi olmasın dedi. Dolar kuru ve akaryakıt fiyatlarında yaşanan tarihi yükseliş, İYİ Parti Grup Başkanvekili İbrahim Özkan'ın da gündemindeydi. Özkan, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yaptığı konuşmada, Berat Albayrak'tan özür diliyorum. Bunlar daha iyi günleriniz. Allah sonumuzu hayreylesin demişti. Hakkını yemişiz, dedi. Metropol Araştırma, Türkiye'nin Nabzı Kasım 2021 çalışmasının AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın görev onayıyla ilgili bölümünü yayınladı. Erdoğan'ın görev yapış tarzını onaylamayanların oranı %50'yi aştı. Boğaziçi Üniversitesi protestoları sırasında gözaltına alınan 52 kişi hakkında iki farklı suçtan ayrı ayrı, toplamda 18 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Bugün İstanbul 24. Ağır Ceza Mahkemesi salonunda görülen duruşmada, ara kararını açıklayan mahkeme, 22 kişi hakkındaki adli kontrol hükümlerinin kaldırılmasına karar vererek duruşmayı erteledi. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi öğretim görevlisi Sebati Kaya, ekonomiyi eleştiren vatandaşlara, devletin verdiği makam odasında çektiği video ile hakaret etti. İt soyları, çakal soyları, işbirlikçiler, siz kimsiniz lan şerefsizler, vatan hainleri.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde kadınlar sokaklara indi. Ellerinde pankartlar, dövizler, davullar, ziller ve düdüklerle sokakları inleten kadınlar, belediye meydanında kadına şiddeti dans ederek protesto etti. Meydanda sessiz oturarak, acil kadın sığınma evi açılmasını istedi. İzmir'de, yüksek zamlardan sonra yarım simit satışı başladı. İzmir Konak Meydan'da, ekonomik kriz ve temel gıdalara gelen yüksek zamlardan sonra, simitçiler tezgahlarına, yarım gevrek satışımız başlamıştır, yazısı astı. Cumhuriyet düşmanlığıyla hafızalara kazınan ve kışkırtıcı yayınlarıyla gündeme gelen Yeni Akit'te, skandal bir olay meydana geldi. Akit'in resmi Twitter hesabından, profilinde, ensest forculuk ilgi alanım, erkeğim Mersinliler bekliyorum yazan bir hesabın yaptığı, kadınlara yönelik taciz olayının görüntüsünü içeren paylaşım beğenildi. Van'ın Saray ilçesine bağlı Kapıköy sınır kapısından, Türkiye'ye giren İranlı turist sayısında, adeta patlama yaşandı. Son günlerde TL'nin döviz kurları karşısında erimesini fırsat bilen, binlerce İranlı turist, sınır kapısında uzun kuyruklar oluşturdular. Van ve çevre illere gelerek, günübirlik alışverişlerini yapan turistler, aynı gün geri dönüyor. Bazı turistler ise, İranlı tur firmalarının, alışveriş turlarına katılarak 3 gün Van'da kaldıktan sonra ülkelerine geri dönüyorlar. Bursa'da 19 yaşındaki genç kızı elinde bıçakla takip eden şahsın Türkiye'ye kaçak yollarla giren Afganistan uyruklu Muhammed Devleti olduğu ortaya çıktı. Polis ekipleri tarafından gözaltına alınan Afgan şahıs, sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi'ne gönderildi. Mersin'de kaybolduktan 10 gün sonra cansız bedeni bulunan, 3 yaşındaki Müslüme'nin ölümüne ilişkin soruşturmada, bütün ailede yapılan DNA analizlerinde, Müslüme'nin ve Müslüme'nin ağabeylerinden birinin, DNA örneğinin Dede Hasan Yağal ile %100 eşleşme sağladığı iddia edildi. Yapılan soruşturmada, Dede Hasan Yağal'ın gelininin yanı sıra, 13 yaşındaki kendi öz çocuğuna da, cinsel tacizde bulunduğu ortaya çıktı. Kan donduran olayla ilgili araştırmalar devam ediyor. Sığınmacılar konusunda küstah açıklamalarda bulunan Mitsotakis, adeta Türkiye'yi ABD medyasına şikayet etti. Zoom üzerinden açıklamalarda bulunan Mitsotakis, Türkiye'nin mültecileri, Türkiye sahillerindeyken halen Türkiye karasularındayken, durdurma zorunluluğu var. Ben insanların Türkiye'yi suçlaması yerine, Yunanistan'ı suçlamalarını anlamıyorum. Türkiye insan haklarını ihlal ediyor dedi. Biden, ilk ziyaretini Savunma Bakanlığı ya da Merkezi İstihbarat Teşkilatı gibi kurumlar yerine, Dışişleri Bakanlığı'na yaparak, 20 Ocak'ta koltuğu devraldığı Donald Trump'ın döneminde zedelenen kurumun, yeniden güçlenerek Amerikan politikasının merkezine oturtacağının işaretini verdi. Konuşmasında, Amerika geri döndü, diplomasi geri döndü diyen Joe Biden, Dışişleri Bakanlığı'nın yapmaya niyetli olduğu her şeyin merkezinde olduğuna vurgu yaptı.
Japon bilim insanları, duvarların ve engellerin etrafından dolaşabilen dünyanın ilk düşünen robotunu üretti. Laboratuvarda büyütülen, beyin benzeri nöronlara sahip olan robottaki hücreler, elektrikle uyarıldığında makine, küçük bir labirentte başarılı bir şekilde gezindi. Araştırmacılar, fiziksel rezervuar hesaplama adı verilen bir tekniğin, robotun beyin dalgalarını anlamlandırmasını ve engelleri aşmasını sağladığını söyledi. Bilim insanları Güney Amerika ülkesi Şili'de bulunan, bir iskeletin parçalarından daha önce bilinmeyen yeni bir dinozor türü belirledi. Titanozor familyasına ait olan türün keşfiyle, memelilerin evrimiyle ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak mümkün olacak. Süper Lig ekiplerinden Çaykur Rizespor'un kulüp başkanı Tahir Kıran, çocuklar Rizespor sevdası ile büyüsün istiyoruz, dedi. Rize Valiliği, Rize Belediyesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Çaykur Rizespor Kulübü'nün ortaklaşa yürüttüğü proje kapsamında öğrencilere eşofman dağıtıldı. Türkiye, UEFA'nın ülke puanı klasmanında, geçen sezon 13. sıraya düşerek Şampiyonlar Ligi'ne direkt takım gönderme şansını kaybederken, bu sezon daha büyük bir tehlike ile karşı karşıya. Ülke puanı klasmanında, 19. sıraya kadar gerileyen Türkiye, bu hafta oynanan Avrupa maçlarından sonra, 16. sıraya yükseldi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.